Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinize selam ve sevgilerimi ileterek bugünkü dersimize başlıyoruz. Bugünkü dersimiz Sokullu Mehmet Paşa dönemi. Daha önceki dersimizde Kanuni Sultan Süleyman dönemini incelemiştik. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa dönemi. Kimdir Sokullu Mehmet Paşa? Sokullu Mehmet Paşa, Kanuni'nin son dönemlerinde sadrazamlık görevine getirilmiş ve 2. Selim, 3. Murat dönemlerinde sadrazamlık görevini yürütmüş olan bir devlet adamıdır. Hatırlayın, Kanuni'nin son seferi olan Zigetvar seferini incelerken Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın ısrarı üzerine Kanuni sefere çıkmıştı. Dolayısıyla Kanuni'nin son dönemlerinde 1564 yılında sadrazam oldu. 1566'da Kanuni öldü. Yerine 2. Selim padişah oldu. 2. Selim hükümdarlığı döneminde 1566'dan 1574'e kadar Sokullu Mehmet Paşa sadrazamlık yaptı. 2. Selim'den sonra 3. Murat ilk 5 yılında 1574-1579 yıllar arasında 3. Murat döneminde sadrazamlık yaptı. Şimdi daha önceki derslerimizi incelerken hatırlayın, dönemlere padişahların isimlerini vermiştik. Osman Bey dönemi, Orhan Bey dönemi, 1. Murat dönemi, Yıldırım Bayezid dönemi, Çelebi Mehmet dönemi, 2. Murat dönemi, Fatih Sultan Mehmet dönemi, 2. Bayezid dönemi, Yavuz Sultan Selim dönemi, Kanuni dönemi diye sırayla incelemiştik. Ama şimdi Kanuni'den sonra 2. Selim padişah oldu. 2. Selim dönemi dememiz gerekiyor. 2. Selim'den sonra 3. Murat dönemi dememiz gerekiyor. Ama bu padişahların ismini değil, Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın dönemi diye adlandırıyoruz. Neden? Çünkü sevgili öğrencilerim, gerek 2. Selim, gerek 3. Murat padişah olduktan sonra devlet yönetimiyle ilgili işleri tamamen Sokullu Mehmet Paşa'ya bırakmışlar. Devlet yönetimi tamamen Sokullu Mehmet Paşa'ya bırakıldığı için tarihin akışına Sokullu Mehmet Paşa yön vermiş. Bu nedenle dönem onun adıyla anılmış. Sokullu Mehmet Paşa dönemi denilmiş. Buradan ne anladık? Bir devletin herhangi bir tarihi sürecine devlet adamlarından birinin adı verilmişse demek ki o tarihi süreçte tarihin akışına yön veren devlet adamı olmuştur. Onun için Sokullu Mehmet Paşa dönemi diyoruz. Sokullu Mehmet Paşa döneminde Osmanlı Devleti eski gücünü koruduğu gibi fetihlere de devam etmiştir. O nedenle yükselme dönemi içerisinde değerlendiriyoruz. Fetihlere devam edilmiştir diyorsak o zaman gelin bu dönemde fethedilen yerleri, alınan yerleri öğrenelim.
Sokullu döneminde nereler alındı? İlk alınan yer Sakız Adası. 1566 yılında Cenevizlilerden alındı. Sakız Adası nerede? Ege Denizi'nde. Ege Denizi'ndeki adalardan biri. Cenevizleri hatırlayın. Daha önceki derslerimizde hep konuştuk. Dedik ki Ege ve Akdeniz'de iki tane güç var. Birisi Venedikler, diğeri Cenevizler. Cenevizler daha çok Karadeniz'de, Venedikler daha çok Ege ve Akdeniz'de güçlüdür, etkilidir demiştik. Sakız Adası Cenevizlerden alındı. Arkasından Yemen alındı. Yemen'i de konuşmuştuk daha önce. Ne zaman konuşmuştuk? Hatırlayalım. Kanuni döneminde Hint deniz seferlerini incelerken yerini haritada görmüştük. Neresiydi? Kızıldeniz'in Umman Denizi'ne, dolayısıyla Hint Okyanusu'na açıldığı yerde, Arap Yarımadası'nın güney bölümünde. Kıbrıs Adası alındı. Yemen 1569'da alındı. 1570'te Kıbrıs Adası'nda fetihler başladı. Şimdi Kıbrıs Adası'nın yerini hepimiz biliyoruz. Doğu Akdeniz'de konum itibariyle oldukça önemli bir yerdedir. Doğu Akdeniz ticaretinin güvenliği açısından çok önemli. Burada bulunan Venedikler zaman zaman ticaret gemilerine saldırıyor, Doğu Akdeniz ticaretini tehdit ediyordu. Bu nedenle Kıbrıs Adası'nın alınmasına karar verildi. Lala Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı donanması 1570 yılında Kıbrıs Adası'nı kuşattı. 1571'de Kıbrıs Adası Venediklerden alındı. Böylece Doğu Akdeniz'in güvenliği sağlanmış oldu. Arkasından 1574'te, yani 3 yıl sonra dikkat edin, Tunus alındı. Tunus nerede? Kuzey Afrika'da. Biraz sonra haritada bunların yerini çok size net olarak göstereceğim. Bakın Tunus işte şurada. Şimdi Tunus'un alınmasından sonra, 1574'te alınmasından sonra iki yer himaye altına alınıyor. Himaye altına, egemenlik altına alınıyor. Yani Osmanlı topraklarına katılmıyor. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Neresi bunlar? Birisi Lehistan, 1575 yılında himaye altına alınmış, egemenlik altına alınmış. Bir diğeri Fas, 1578'de buraya düzenlenen Vadi Seyl Savaşı sonucunda egemenlik altına alındı. Şimdi bu söylediğimiz yerlerin isim yerleri haritada görelim. Şuradan haritamızı büyütelim ve net bir şekilde görelim. Sondan gelelim. Fas dedik. Bakın şurada Fas. Dikkat edin. Fas, şurada Cezayir, şurada Tunus, şurası Fas. Kuzey Afrika'daki toprakların en batısında olan yer. Batısı Atlas Okyanusu'dur. Osmanlılar Fas'ı egemenlik altına alınca Atlas Okyanusu'na merhaba dediler.
Arkasından Tunus yerini öğrendik. Şu koyu mavi olan yer. Kıbrıs Adası'nın yerini biliyorsunuz. Burada. Sakız Adası Ege Denizi'nde. Nereye geldik? Lehistan. Haritamızı biraz büyütelim ve şöyle kaydıralım. Güzel. Sanıyorum oldu. Şimdi şurası Ukrayna, şurası Podolya. İleride bunların isimleri geçecek. Kuzey bölgesi, şurası Lehistan. Onun kuzeyinde de Baltık Denizi var. Lehistan bugünkü Polonya'nın olduğu yer. Yine dikkat edin. Şurada kırmızı renkli yer. Biraz daha büyütelim böyle. Evet. İnebahtı yazıyor. Sen okunuyor mu? Evet. İnebahtı. Şurası Yunanistan. Yunanistan'ın güneyinde şurada Mora Yarımadası. Mora Yarımadası'nın kuzeyinde bir körfez var. İşte İnebahtı Körfezi. Şurada bir liman, İnebahtı Limanı ve burada İnebahtı Deniz Savaşı yapılmış. Hatırlayın, burada Preveze Deniz Savaşı'nı konuşmuştuk daha önceki dersimizde. Peki şimdi İnebahtı dedik. Niye İnebahtı'dan bahsettim? Bakın bir savaş var. İnebahtı Savaşı, İnebahtı Deniz Savaşı 1571 yılında. Kiminle yapılmış İnebahtı Deniz Savaşı? Hadi beni de görün. İnebahtı Deniz Savaşı Venediklerin öncülüğündeki Haçlı donanması ile Osmanlı donanması arasında yapılmış. Nerede yapıldığını öğrendik. İnebahtı'nın yerini öğrendik. Peki niçin yapılmış bu savaş? Bu savaşın sebebi ne? Osmanlıların 1571'de Kıbrıs'ı almaları İnebahtı Deniz Savaşı'na neden olmuş. O zaman İnebahtı Deniz Savaşı'nın nedeni nerenin alınmasıdır? Kıbrıs'ın alınmasıdır. Kıbrıs'ın alınmasına Avrupalılar büyük tepki gösterdiler. Papa'nın çağrısı üzerine bir Haçlı donanması meydana getirdiler. Venediklerin öncülüğünde oluşan bu Haçlı donanması İnebahtı Körfezi'ndeki Osmanlı donanmasına saldırdı ve buradaki Osmanlı donanması ağır bir yenilgiye uğratıldı. Ve arkasından bununla yetinmediler. İnebahtı'da Osmanlı donanmamızı yaktılar. Şimdi donanma yakıldı denilince aklıma daha sonra yakılan donanmalar geliyor. 4 defa donanmamız yakılmış. İlk kez burada yakıldı. 1571'de nerede? İnebahtı'da. Daha sonra ilerideki konularda konuşacağız. 1770 yılında Çeşme'de Osmanlı donanması yakılmış. Kim yakmış? Ruslar yakmış. Çeşme nerede? İzmir'de.
Sonra meşhur Navarin olayı 1827'de Navarin'de 3 devlet donanmamızı yakmış. Kim bu devletler? Ruslar, İngilizler ve Fransızlar. Sonra Kırım Savaşı sırasında, Kırım Savaşı 1853-1856 yılları arasında Ruslarla yapılan savaştır. Ve Ruslar Sinop baskını ile Sinop'taki donanmayı yakmış. O zaman 4 defa yakıldı. Nerede yakıldı? 1. İnebahtı'da, 2. Çeşme'de, 3. Navarin'de, 4. Sinop'ta. Şimdi burada size bir şey anlatacağım. Kıbrıs alındı. Avrupalılar buna tepki gösterdi. İnebahtı'da Venediklerin öncülüğünde donanmamız yakıldı. Donanma yakıldıktan sonra Venedik elçisi Sokullu Mehmet Paşa ile görüşmeye gelir. Sokullu Mehmet Paşa'ya der ki, donanmanızı yaktık. Akdeniz'de artık sizin bir gücünüz kalmadı. Bu nedenle biz size artık vergi ödemeyiz demeye getiriyor. Tabii vergi ödüyorlardı bize. Ne zamandan beri bize vergi ödüyorlardı? Ta 1517 Ridanya Savaşı'ndan beri, hatırlayın Yavuz dönemi. Yavuz Sultan Selim 1517'de Ridanya Savaşı'nda Memlük Devleti'ni yıktı. Bu savaşın sonuçlarını incelerken hatırlayın demiştik ki Venedikler Kıbrıs Adası için Memluklara ödediği vergiyi artık Osmanlılara ödeyecek. Ha, demek ki 1517'den beri Venedikler Osmanlılara vergi ödüyormuş. Şimdi artık vergi ödemeyiz, donanmanızı yaktık, Akdeniz'de gücünüz kalmadı deyince Sokullu Mehmet Paşa döner Venedik elçisine, paşa paşa der, siz bizim donanmamızı yakarak sakalımızı tıraş ettiniz. Ama biz Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Kesilen sakal eskisinden daha gür olarak yerine gelir ama o kol bir daha yerine gelmez der ve adamı mort eder. Sonra Kaptan-ı Derya Kılıç Ali Paşa'yı çağırır. Kılıç Ali Paşa'ya bir talimat verir. Bahara kadar eskisinden daha güçlü bir donanma istiyorum denizde. Kılıç Ali Paşa bahara kadar bu kadar kısa süre içerisinde böylesine bir donanma hazırlamanın mümkün olamayacağını söylemek isteyince Sokullu Mehmet Paşa döner Kılıç Ali Paşa'ya, paşa paşa der, biz öyle güçlü bir devletiz ki istesek direklerini gümüşten, halatlarını ibrişimden, yelkenlerini atlastan yaparız. Sana talimatımdır. Bahara kadar ya donanma hazır olacak ya kellen gidecek der. Kılıç Ali Paşa olayın ehemmiyetini anlar ve hemen çalışmalara başlar ve bahara kadar donanma hazır hale gelir. İşte hazırlanan bu donanmadır ki 1574'te gidip Tunus'u fethedecek.
Evet sevgili öğrencilerim, Sokullu Mehmet Paşa derken onun projelerinden bahsetmeden geçmek olmaz. Sokullu Mehmet Paşa'nın 3 tane önemli projesi var. Nedir bu projeler? Birinci projesi Don ve Volga ırmaklarını birleştirmek istiyor. Don ve Volga ırmakları nerededir öğretmenim diyorsunuz. Hemen öğretmeniniz size bu ırmakları gösterecek. Bakın şuradaki haritayı büyütelim. Don ve Volga ırmaklarını bir güzel görelim. Biraz daha büyütelim. İşte gözümüzün önünde. Bakın şurada Volga Nehri. Görüyor muyuz? Şöyle Rusya'nın kuzeyinden geliyor. Şurada bir kıvrım yapıyor. Sonra şu denizin adı neydi? Hazar Denizi. Hazar Denizi'ne dökülüyor. Don Nehri Rusya'nın kuzeyinden geliyor. Geliyor. Kıvrım yapıyor. Volga Nehri'ne şöyle bir yaklaşıyor. Sonra geri dönüyor. Azak Denizi'ne, yani Karadeniz'ine dökülüyor. O zaman Rusya'dan gelen iki tane nehir, birisi Hazar Denizi'ne, birisi Hazar Denizi'ne dökülüyor, birisi Karadeniz'e. Ama şurada birbirine çok yaklaşmış, dikkat edin. İşte Sokullu Mehmet Paşa bu iki nehri birleştirmek istiyor. Niye bu iki nehri birleştirmek istiyor? Bu iki nehir birleşirse ne olacak? Olacağı şu, Karadeniz'deki donanma Don Nehri ile gelecek, kanaldan Volga Nehri'ne geçecek, oradan Hazar Denizi'ne inecek. Şimdi bu nehir Hazar Denizi'ne inerse ne olacak? Bu nehir Hazar Denizi'ne inerse, dikkat edin, Hazar Denizi'nin doğusunda, kuzeyinde, çevresinde Türkler var. Buradaki Türk dünyası ile iletişim kurmuş olacak bir. İkincisi, Hazar Denizi'nin güneyi İran. Şuradan haritayı biraz genişletirsek sanıyorum. Evet. Şuradan bakın. Safevi Devleti Hazar Denizi'nin güneyinde. Safevi Devleti denildiği zaman kim aklımıza geliyor? İran. Şah İsmail'in devleti. İran ile Osmanlılar sürekli savaş halinde miydi? Evet. İşte bu savaşlarda donanmadan yararlanmak istediği için iki nehri birleştirmek istedi. Güzel bir projeydi. İkinci proje, yine haritamızı daha da büyütelim. Büyüttük. Güzel. Bakın şurada bir nehir. Şöyle geliyor. Karadeniz'e dökülüyor. Hangi nehrimiz bu? Sakarya Nehri. Şurada İzmit Körfezi'ne dikkat edin. İzmit Körfezi şurada girinti yapmış, Sakarya Nehri'ne yaklaşmış. Sakarya Nehri ile İzmit Körfezi'ni bir kanalla birleştirirsem dedi, o zaman Karadeniz'den Sakarya Nehri'ne, oradan İzmit Körfezi ve Marmara Denizi'ne gemiler gönderirim. Böylece İstanbul Boğazı'nın yükünü hafifletmiş olurum dedi. Bu nedenle iki nehri birleştirmek istedi.
Düzeltiyorum. İzmit Körfezi ile Sakarya Nehri'ni birleştirmek istedi. Üçüncü bir proje, şöyle alalım. Şuradan. Evet. Şurası bakın Süveyş Kanalı. Süveyş Kanalı Kızıldeniz ile Akdeniz'i birbirine bağlamak için açmak istedi Süveyş Kanalı'nı. Eğer bu kanalı açmayı başarırsam dedi, Akdeniz'den donanmalar Kızıldeniz'e gelecek. Kızıldeniz Umman Denizi'ne, dolayısıyla Hint Okyanusu'na açılıyordu. Böylece Hint Okyanusu'nda Portekizliler Osmanlılara düşmanca davranıyordu, hatırlayın. Bu Portekizlerle olan mücadelede başarılı olurum diye düşündü. Süveyş kanalını açmak istedi. 3 tane proje ama maalesef üçü de gerçekleşmedi. Çünkü ölünce projeleri yarıda kaldı Sokullu Mehmet Paşa'nın. Sokullu Mehmet Paşa ile ilgili söyleyeceğim bir son önemli bilgi daha var. Osmanlıların kapitülasyon vermesi. Hatırlayın, Fatih Sultan Mehmet Venediklere kapitülasyon verdi demiştik. Arkasından Kanuni Fransızlara 1535 kapitülasyonlarını vermişti. Şimdi İngilizlere kapitülasyonlar veriliyor. İngilizlere ilk defa işte Sokullu Mehmet Paşa, Padişah 3. Murat döneminde kapitülasyonlar verdi. Bu bilgi de aklımızda olsun. Böylece Sokullu dönemini tamamladık. Geliyoruz Osmanlı Devleti'nde yeni bir dönem, duraklama dönemine. Duraklama dönemi, diğer adı arayış yılları. Ne zaman başlamış duraklama dönemi? 1579 Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlar. 1699 ünlü bir antlaşma, Karlofça Antlaşması'na kadar devam eder. Dikkat ederseniz tarihe, 1579 16. yüzyılın son çeyreği ama 17. yüzyılın tamamını kapsıyor. 1699 yılında kapsamı içine aldığına göre 17. yüzyıl boyunca devam etmiş. Onun için tarihçiler bu döneme 17. yüzyılda der. O zaman 17. yüzyıl denildiği zaman aklımıza duraklama dönemi ya da arayış yılları gelsin. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başladı. Karlofça Antlaşması'na kadar devam etti. Unutmayalım. Gelin bu dönemde görev yapan Osmanlı padişahlarını tanıyalım. Kimler görev yaptı bu dönemde? Sokullu Mehmet Paşa öldüğü sırada padişah kim? 3. Murat. Bakın 1579'da öldü. Kim zamanında? 3. Murat. Ha, dikkat. O zaman Sokullu'dan sonra yükselme dönemi sona ermiş, duraklama dönemi başlamış ise, öyleyse 3. Murat yükselme döneminin son, duraklama döneminin ilk padişahı. Hangi padişah döneminde Osmanlılar yükselme döneminden duraklama dönemine geçmiştir sorusuna 3. Murat dönemi diyoruz 1.
3. Murat 1595 yılına kadar padişahlık yaptı demiştik. 3. Murat'tan sonra 3. Mehmet 1595'ten 1603 yılına kadar. Sonra 1. Ahmet 1603 yılından 1617 yılına kadar. Arkasından 1. Mustafa bir yıllık hükümdarlık dönemi var. Dikkat edin, 1617'den 1618'e kadar birinci defa diyorum. Bir de burada göreceğiz şimdi. Sonra 2. Osman, hani meşhur genç Osman 1618'den 1622'ye kadar. Arkasından 1. Mustafa tekrar 1622'den 1623'e kadar iki defa birer yıllık hükümdarlık yapmış. Sonra ünlü 4. Murat dönemi başlıyor. 1623-1640. Arkasından Deli İbrahim, dikkat edin Deliler faslı başladı. İleride nedenlerini anlatacağım size. 1640-1648 yıllar arasında. Sonra 4. Mehmet, namı diğer Avcı Mehmet 1648-1687 yıllar arasında. Sonra 2. Süleyman 1687-1691, 2. Ahmet 1691-1695, 2. Mustafa 1695-1703. Duraklama döneminde kaç padişah görev yapmış? Sakın 12 demeyin, 11. Çünkü 1. Mustafa iki defa padişahlık yapmıştı. Gelelim sevgili öğrencilerim, duraklama döneminin siyasi gelişmeleri. Osmanlı Devleti duraklama döneminde hangi devletlerle ilişkiler kurmuş? 1. İran. 2. Lehistan. 3. Venedik. 4. Avusturya. İran, Lehistan, Venedik, Avusturya ile savaşlar ve antlaşmalar var. Dönemin sonlarına doğru Rusya'yı da konuşacağız. Rusya Kutsal İttifak'a katıldı diyeceğiz. Kutsal İttifak'ı anlatacağım size. Karlofça Antlaşması orada göreceğiz. Bunlardan Osmanlı-İran ilişkilerine bakalım. Osmanlı-İran ilişkilerini konuşup bırakacağım. İran ile Osmanlı Devleti arasında hatırlayın, Kanuni döneminde bir antlaşma imzalanmıştı. İlk resmi antlaşmaydı. Neydi bu antlaşmanın adı? Amasya Antlaşması. Tarihi neydi? 1555. 1555'te İran ile Amasya Antlaşması imzalanmış. İlk resmi antlaşmadır demiştik ve barış süreci başlamıştı. Ancak Amasya Antlaşması'yla başlayan bu barış süreci fazla uzun ömürlü olmadı. 1577 yılında yeniden bozuldu. Yani 22 yıl devam etmiş. Neden bozuldu barış süreci? Çünkü Osmanlılar genişlemek istiyor. Osmanlıların genişleme istemesi İranlarla uzun süren savaşların yeniden başlamasına neden oldu. Ve 3. Murat bazı devlet adamlarının da kışkırtması ile İran'a savaş açtı. Böylece uzun sürecek Osmanlı-İran savaşları tekrar başladı.
Savaşın ilk yıllarında Osmanlı Devleti başarılı olunca İran'ın isteği üzerine barış yapıldı. Bakın bu dönemde 4 tane antlaşma yapılacak. Bu antlaşmaları iyice öğrenmeye çalışalım. İlk imzalanan antlaşma hangisi? İstanbul Antlaşması. Diğer adı ne? Ferhat Paşa Antlaşması. Tarih 1590, Padişah 3. Murat dönemi. İstanbul Ferhat Paşa iki isim. Hatırlıyor musunuz? Demiştim ki antlaşmalar ya imzalandığı yerin adını alır. İstanbul'da imzalanmış İstanbul Antlaşması veya antlaşmanın koşullarını hazırlayan kişinin adını alır. Ferhat Paşa Antlaşması demek ki koşulları Ferhat Paşa hazırlamış. Benzer bir örneği nerede görmüştük? Avusturya ile yine Kanuni döneminde imzalanan antlaşma. O da İstanbul Antlaşması, diğer adıyla İbrahim Paşa Antlaşması demiştik. Koşullarını Vezir-i Azam İbrahim Paşa hazırladığı için. Ne var bu antlaşmada? Bu antlaşmada önemli bir durum söz konusu. Azerbaycan'ın bir bölümü ile Kafkasya'nın güneyi Osmanlılara verilecek. Biraz önceki haritamızda Azerbaycan'ın o bir bölümünü, Kafkasya'nın güneyini gördük. Hazar Denizi ile Karadeniz arasındaki bölge Osmanlılara verilecek. Peki Osmanlılar buraları alınca, dikkat edin, Hazar Denizi'ne merhaba demiş oldu mu? O zaman önemi nedir bu antlaşmanın? Kırmızı puntularla özellikle yazmışım. Çok önemli bir bilgi. Sürekli karşınıza bu soru çıkacaktır. Osmanlılar doğuda en geniş sınırlarına ulaştığı antlaşmadır. Osmanlıların doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir sorusuna Ferhat Paşa Antlaşması veya İstanbul Antlaşması diyoruz. Hangi padişah döneminde doğuda en geniş sınırlarına ulaşmıştır sorusuna 3. Murat dönemi diyoruz. Sanıyorum anladık. Ancak bu antlaşmaya rağmen barış süresi fazla uzun sürmedi. 1603 yılında İran Şahı Şah Abbas yeniden saldırıya geçti. Tebriz ve Erivan'ı ele geçirdi. Tebriz ve Erivan yerlerini öğrenmiştik. Bundan sonra İran ile yapılan savaş ve barış süreci devam edecek. İranlılarla yeniden barış yapıldı. Hangi barış yapıldı? Nasuh Paşa Antlaşması. 1611 Padişah 1. Ahmet. Nasuh Paşa Antlaşması ile Ferhat Paşa Antlaşması geçerliliğini kaybetmiştir. Neden geçerliliğini kaybetmiştir? Çünkü maddelere dikkat edin, iki tane madde var. Osmanlılar Ferhat Paşa Antlaşması ile aldığı yerleri geri verecek.
Nereye almıştı? Azerbaycan'ın bir bölümü, Kafkasya'nın güneyi, Hazar Denizi'ne kadar sınırlarını genişletmişti. Şimdi ne oldu? Aldığı yerleri geri verdi. Karşılığında İran her yıl Osmanlılara 200 yük, deve yükü ipek gönderecek. İran ipekleri meşhur ya. 200 deve yükü ipek gönderecek. Antlaşma imzalandı. Ancak bir süre sonra ipeklerin gelmesi gerekiyor ama Şah Abbas ipekleri göndermedi. Yani antlaşma kurallarına uymadı ve savaş tekrar başladı. Bir yıl devam etti savaş. Bir yıl sonra 1618'de yeni bir antlaşma, üçüncü antlaşma, dikkat edin, Serav Barış Antlaşması. 1618'de. Padişah kim? İkinci Osman. Hani genç Osman. Serav Antlaşması'nda oturdular. Nasuh Paşa Antlaşması'nı tekrar aynen kabul ettiler. Yani ipekler gönderilecek. Ancak antlaşmaya rağmen bu barış süreci de çok fazla uzun sürmedi. Şah Abbas 1622 yılında Bağdat'ı ele geçirdi. Bağdat'ı zapt etti. Bağdat neredeydi? Irak'ın merkezi demiştik. 1623 yılında padişah olan 4. Murat İran üzerine iki sefer düzenledi. Birinci sefer 1635'te Revan Seferi, ikinci sefer 1638'de Bağdat Seferi, Bağdat'ı geri aldı. İran şahı mat oldu, barış istedi. Ve çok çok önemli bir antlaşmadan bahsedeceğim şimdi. Dördüncü antlaşma oldu bakın. Kasr-ı Şirin Antlaşması. 1639 4. Murat dönemi. Nedir bu antlaşmanın önemi? Konuşalım. Bağdat Osmanlılar'da kalacak. Revan ve Azerbaycan İran'a verilecek. Bağdat İran'da değil, Irak sınırları içerisinde Osmanlılara kaldı ama Revan Azerbaycan bölgesi İran'a verildi. Önemi nedir? Niye bu kadar önemli bir antlaşma olduğunu söyledim. Hep karşımıza çıkacak soru olarak günümüzdeki Türkiye-İran sınırının büyük bir bölümü bu antlaşmayla çizilmiştir sevgili öğrencilerim. Türk-İran sınırını çizen antlaşma. Hangi antlaşma? 1639 Kasr-ı Şirin Antlaşması. Evet, İran ile olan ilişkiler böyle. Günümüz Türk-İran sınırı 1639 Kasr-ı Şirin Antlaşması ile çizildi. Tekrar pekiştiriyorum ve konumuzu bugün burada tamamlıyorum. Önümüzdeki dersimizde Osmanlı-Lehistan ilişkileri, Osmanlı-Venedik ilişkileri, Osmanlı-Avusturya ilişkileriyle devam edeceğiz. Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Anlamadığınız bir şey varsa bana WhatsApp'tan yazın. Size en kısa zaman içerisinde geri döner açıklamaları yaparım. Sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.